Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah. La ilahe illallah, Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, La ilahe sallallah, la ilahe illallah, ma fi kalbi gayrullah, la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
İllallah Muhammedun Resulullah. Hakkan ve sıdkah. İlahi ente maksudi ve rızake matlub. Maksadımız senin rızandır ya Rabbi. Razı olduğun kullarından eyle. Talip olduğumuz sen ve rızandır. Yahu Yahu Ya Allah! Ya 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 Allah! Ya Ya Ya.
Daima Allah deyin Çanakkale'lilerin evlatları. Allah Allah nidanlarından zikrinizi kesene izin vermeyin. Sesli de sessiz bütün zikirleri yaşayan İslam dinini yaşayın. Hakla savaşmayın. Hak olan sesli ve sessiz bütün zikirlere saygılı olun. Ve yaşayın Çanakkale harplerini Allah bir daha göstermesin ama gösterirse bu zikri öğrenin. Onların evladı olarak da Allah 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 nidalarıyla memleketinizi, İslam alemini kurtarın. Evet, onu öğretiyoruz. Çanakkale zikri bu. Haydi buyurun. Allah diyen yorulur mu? Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim. Dilini zikretmeyenin gönlüne zikir düşmez. Dine girerken sesli şehadet getirmek gerekir. Onun için dinin ilk girişi ve zikrin de içeri ilk girişi için müptedi olan zakirlere sesli zikir yaraşır. Ustalar ancak sessiz yapar. Onun için kalbinize açın ağzınızı da Allah'ın zikrinin nurları girsin. İçeri girdikten sonra düşünebilirsiniz sessiz. Hadi buyurun. Usta zakir olduğunuz zaman onu yaparsınız. Destur! Sağdan alıp kalbe dol. Haydi. Derdim uğruna şehri, bana verdi güzeli, Bursa Evliya şehri, Ali Şeyhim bu seni. Ondan ondan da sinen aldım, aşkın bağında daldım, Kalksam eli dalım Pirim Hasan Hasan bu seni. Anadolu hep dolu, doldur doldur Rabbim bu yolu. Sancaktar demir sultan, Şahım Şahım Sultan bu seni.